Evet, bugün gazetelerde e, okudum. Ümraniye e, Modoka Camii İmamı Hüseyin Güleç e, vaazında hayırcıları topa tutmuş. Şunlar hayır dedi, bunlar hayır dedi gibi laflar söylemiş. Değerli hocam, saygıdeğer hocam, mesajınızı aldım. Fakat anladığım kadarıyla siz Allah'ın mesajını alamamışsınız. Ben sizin mesajınızı çok iyi aldım ama siz Allah'ın mesajını henüz alamamışsınız. Neden biliyor musunuz hocam? Çünkü şundan dolayı bunu söylüyorum. Kur'an'ın Kasas suresinde tek adamlık eleştirilir. Firevun tek adam olduğu için kötüdür. Nemrut tek adam olduğu için kötüdür. Bir kişinin ağzında besmele olması, fiilde de Firavun'un yaptığı işleri yapması onu meşru kılmaz. Sizin yaptığınız iş tek adamlığa, yani aslına bakarsanız Kur'an'da o eleştirilen tek adamlığa onay vermektir, cevaz vermektir. Ama kalkıp bunu üstüne üstlük bugünün koşullarında o kirli siyaseti camiye sokarak o cemaati ikiye bölmektir, ayırmaktır, toplumu tahkir etmektir. Değerli hocam, ben sizin mesajınızı aldım ama siz daha henüz Allah'ın mesajını alamamışsınız. Sizin de benim sizin mesajınızı aldığım gibi Allah'ın mesajını almanızı, yani Kur'an'ı açıp okumanızı ve oradaki tek adamlıkla ilgili kıssaları dikkate almanızı tavsiye ederim. Bir bakalım Firavun'a, bir bakalım Nemrut'a. Tam da aslında bugün bize dayatılan anayasanın onların yaptığı işlerde olduğu gibi ekonomiyi, yasama ve yargı ve yürütmeyi tek elde toplama iradesi olduğunu görmekten aciz misiniz değerli hocam? Yoksa gözlerinize bir perde indi, gerçekleri görüp de söyleyemiyor musunuz? O yüzden hocam size tavsiyem, lütfen adliyeye, kışlaya, camiye, siyasetin girmesine müsaade etmeyin. Yaptığınız iş bu toplumun vicdanını yaralamaktadır. Size yakışan şey o mesajın içeriğindeki gibi adaleti tesis edecek mesajlar vermek, insanların ibadetlerinin tahkimini sağlamak, onları bir araya getirmektir. Bölmek, ayrıştırmak, kutuplaştırmak değil, siyasetin sözcülüğünü ya da borazancı başılığını yapmak değildir. Son olarak hocam, o çok övdüğünüz zat-ı muhterem, miting kürsülerinde hani Kur'an-ı Kerim'i elinde kaldırdı ya, miting kürsüsünde kaldırdığı kadar yüreğinde kaldırmış, yüreğinde taşımış olsaydı biz bugün bunları tartışmıyor, bu ülkedeki evsizlerin, yoksulların, horlanmışların tıpkı Ebu Zervari, tıpkı Selmanvari bir davayla onların özgürlük ve eşitliği için mücadele ediyor olurduk. Hocam inşallah mesajı alırsınız. Aksi takdirde sizin gibi mesajı alamamış olan, henüz daha mesajla tanışmamış olan insanlar yüzünden bu ümmetin, bu toplumun, bu insanlığın çekeceği çok sıkıntı vardır. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.